Abi arasana bir. Canlı desteği. Ha, o numara o. Ara. Tamam. Ver abi bana bir. Dur. <clears throat> Ben de o işte. <clears throat> Alo. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Usta şimdi biz 3-5 bir şeyler yaptık da 102 lira paramız çıkıyor bizim ya. Ha bir de 30 lira falan vardı. 130 lira falan şu dijital bankacılık uygulamasının 250 liralık limitini indirirseniz eğer 100 liraya. He biz 100 lira yatırmak istiyoruz. Yatıramıyoruz ya. 250 lira limit koymuşsunuz. Olmuyor öyle. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bekliyorum ben. Tamam. Tamam.
Ne dedi?
İndireceğiz dedi.
Ben küfür eder diye düşündüm.
Yok abi indiriyorlar. Böyle ya bunlar para almak için her türlü şekilden şekile giriyorlar abi. Sen bunu al.